Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çiğ köfte yapımını göstereceğim. Çiğ köftelik bulgur var, salçamız var burada, rendelenmiş soğan var. Ondan sonra burada e, biber salçamız var. Şimdi domates salçasıyla köfteli, çiğ köftelik bulgurumuzu karıştırıyoruz. Burada olmazsa bunu karıştırdıktan sonra çiğ köfte yumuşayana kadar e, kar, e, yapacak, yoğuracaksınız. Ardından yumuşamazsa biraz daha domates salçası koyacaksınız. İyice yumuşayınca öyle karıştıra karıştıra iyice yumuşayınca biber salçasını koyacaksınız. Ardından arkadaşlar soğanı, rendelenmiş soğanı karıştırıp pul biber falan koyacağız. Şimdi böyle karıştıralım. Biraz daha koyun şuradan domates salçasını. Şöyle alalım. Şöyle koyalım, alalım, koyalım. Alalım, koyalım. Ve bunlar karıştır yoğuralım arkadaşlar. Ardından koyarız yumuşamazsa. Şimdi burada köfte, köfte için bulgurumuzu dökelim. Döktük. Şimdi böyle karıştıralım. Şimdi soğanı koyalım. Soğanı karıştıralım. Karıştıralım içine.
Herhalde oldu.
Ardından biber salçamızı da karıştıralım. Biraz daha domates salçası koyalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Koyalım şöyle. Şimdi şu bir şurada dursun, bir yoğuralım arkadaşlar. Şöyle yoğur, yoğuralım arkadaşlar. Böyle yoğuralım. Ardından yoğuralım. Yumuşayana kadar yoğuralım arkadaşlar. Yumuşayınca da pul biberimizi falan koyacağız.
Böyle karıştıralım. Biraz daha domates salçası koyalım. Şöyle koyalım. Hadi bir. Şimdi şuraları iyice koyalım. Şöyle koy koy. Döke. Şimdi bunları böyle koyduk. Bunu böyle koyalım arkadaşlar. Şimdi iyice yoğuralım. Şimdi böyle iyice yoğuralım. Arkadaşlar şimdi bulgurumuz yumuşayınca çiğ köfte baharatı ve nar ekşisi katacağız. Şimdi bunu böyle döküyoruz, döküyoruz. Böyle dökelim, dökelim, dökelim. Bu kadar yeter mi? Dur bir dakika oyuna bakalım. Dur biraz daha. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi nar ekşisi katalım. Bunun ağzı açılmış. Buradan böyle bir katalım şöyle. Şimdi bakalım neresi tamam. Böyle olmuş. Şimdi yoğuralım iyice arkadaşlar. Böyle böyle yoğuralım. Şimdi böyle yoğuralım. Arkadaşlar iyice yoğurduk. Şimdi limonu limon biraz dökeceğiz. Şöyle biraz dökelim. Tamam, bu kadar yeter. Biraz da tuz dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle ve tamam. Ondan sonra karıştıracağız. Salça suyu döktük daha demin. Şimdi karıştıralım. Karıştır, karıştır. Arkadaşlar iyice karıştırdıktan sonra da maydanoz ekleyeceğiz. Öyle karıştıracağız. Siz isterseniz isot da atın acı olması için. Biz acısız yapacağız arkadaşlar.
Aslında var da yine de belki dökeriz, belki dökmeyiz. Arkadaşlar şimdi böyle böyle yoğuralım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iyice karıştırdık. Şimdi burada maydanoz ve yeşil soğan var. Bunları böyle dökelim şöyle. Bu kadar döktüğümüz yeter. Bir de yeşil soğanı dökelim o kadar. Şöyle alalım. Böyle böyle dökelim yeter. Şimdi karıştıralım. Ardından çiğ köftemiz hazır. E, evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir tadına bakalım. En iyisi o kadar yaptık. Bir tadına bakmayalım mı yani? Onu şöyle alalım. Şöyle yuvarlayalım şimdi. Bu fazla olur. Şunun yarısını yiyeyim. Şimdi böyle yiyelim. Öyle böyle değil güzeldi. Şimdi arkadaşlar madem bitirdik, açıklamalar kısmına ben bunun malzemelerini yazarım. Ardından siz de isterseniz yaparsınız arkadaşlar. Yorumlamalara da ben yaptım çok güzel oldu falan diye belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Daha fazla çiğ köfte videolar gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz.